Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban oynayacağız. Çocuğunu kaybeden bir ebeveyn için zaman çok hassasmış. Zamanı buradan arttır. Artıralım zamanı. Ben neredeyim ya? Şu anda bana oyunu öğretecek herhalde. Tamamdır. Çöpün içinde hiçbir şey yok. Ve devirebiliyorum. Bu çok iyi. Bu çöpü ne yapacağım ben? Neyse bir etrafa bir bakayım. Kocaman bir düğme var. Buna basabiliyor muyum? Yok, basamıyorum. Bu ne? Bunun da içi boş. Aa, kart. Bunları açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Ama ben bunu buradan çıkartmak istiyorum. Neyse. Şuraya bakalım. Burada ne varmış? Ha, drone. Bu benim mi olacak? Herhalde bu benim olur ya. Değil mi? İki tane bataryasını bulacakmışız. Burası neresi? Hiçbir şey. Boş boş duvar. Duvar. Neyse şöyle. Ben niye çöpün üzerine atlayarak geçiyorum yani. Neyse. Bir tane pil burada var. Diğer pil nerede? Ama bilmiyorum. Bunlar çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor. Ha, bir tane daha pil var. Tamam, herhalde şimdi çalışıyor olacak. Evet, çalışıyor. Seni ittirebiliyor muyum? Yok, ittiremiyorum ama içinden geçebiliyorum. Neyse, bu da iyidir. Hemen şöyle. Hızlı gel, hızlı. Şu diğerine de bas. Kırmızı büyük düğmeye bas. Heh. O bana saldıracak mı?
Umarım saldırmaz. Gitti girdi şuraya. Orası bunun evi herhalde. Aa, mavi kart. Bende vardı zaten. Şöyle geri çekileyim de ne olur ne olmaz. Ne oluyor lan? Sırf senin üzerine çıktığım için mi böyle oldun ha? Bunlar beni uçuruyor da. Şuraya bir girelim diyecektim. Onun ağzı mı açık? Evet, onun ağzı açık da. Niye açık acaba? Bu bana saldıracak mı peki? Bilmiyorum. Arkasındaki şey 6 tane yumurta bulacağız herhalde. O zaman başlayalım hemen bulmaya. Nerede vardır? Aa, bu mu yumurta? Bir de alabilsem. Tamamdır. Başka nerede var? Kesin şu köşededir. Köşede yok. Sandığa bir bakalım. Aa, evet, sandığın içinde bir tane var. Başka nerede var? Buralarda yok. Niye çıkamıyorum üstüne? Neyse boş verelim. Ha, bir tane daha var yumurta. Bir de şuralara bir bakacağım. Ben niye geçemiyorum? Dalı bana vuruyor. Buradadır belki. Burada da yok. Nerede o zaman? Bir tane burada var. Ha, yine var bir tane yumurta. Ben bir yukarıya bakacağım yine de. Ben burada yumurta olur diye belki geldim de. Buradan kayabiliyor muyum? Yok, kayamıyorum. De drone'u. Burada yok. Şimdi git bir de onu getir. Aşağı gel. Duvarı muvara çarpma. Bir de şuraya gel. Buraya bastım ben, sen ta gittin orada durdun. Gerçekten duvara mı? Pardon. Şu yere mi çarpıyorsun gerçekten? Kocaman yerin içinde. Neyse şöyle gidelim.
Hadi. Şimdi gel şuna da bas. Umarım şuna çarpmazsın. Aranızda mesafe çok var ama yine de çarpmayı tercih ediyorsun değil mi? Hadi hadi. Basacaksın ya. 2 saat seni böyle getirmem mi gerekiyor gerçekten? Şuraya. Bak dümdüz şu an. Tamamdır. Ne gelecek? Bir şey mi gelecek? Gelmiş bilene yumurta. Bitti herhalde ya, saymadım da. Umarım bitmiştir. Bu ne değişik bir şeymiş. Yumurtayı neyse. Bir dakika ya, senin bana yumurta vermen gerekmiyor muydu? Ha, kart verdi. Sarı. Nereye açacak bu? Aha. Siz niye böyle oluyorsunuz ya? Neyse drone da getireceğiz. Şöyle gelsen drone. Şuraya gelebilir misin? Tam şuraya. Umarım bu camı kırabilirsin. Ben direkt çarparsın diye beklemiştim de. Dümdüz gel, camı kır gel. Vay. Hadi. Ve tamamdır. Bu nereye açtı? Ha, oraya açtı. Burada ne var? Hammer var. Çekiç. İyi, sen götürmeyeceğim herhalde. Veya getireyim ya. Buraya gelsen. Umarım gelirken çarpmazsın bir yere. Hazır şu tahtaları sökelim biz de. Şöyle gel.
Şuradan aşağı gel. Şuradan şöyle gel. Sana mı basacağım? Evet, sana basacağım. Şöyle gel sen drone. Ayak iziymiş. Başka bir şey sandım ben de. Size çıkabiliyormuşum. Drone sen git önden. Umarım o şeye çarpmazsın diyecektim. Ona da çarptı. Daha uzağa gitsen. Ben de geliyorum hemen. Umarım aşağı düşmem. Aşağıda bir şey mi var? Herhalde aşağıda bir şey var. Da bana saldırabilir mi ki? Yok, saldıramaz sanmıyorum. Bu ne? Geri gönderiyoruz herhalde. Sen gel drone. Tam şuraya gel. Sizin renklerinizi, şu kuşu gördük. Pembeydi. Seni bilmiyorum. Sen turuncusun. Sen yeşilsin. Tamam. Sen neydin? Sen beyazdın. Sen de kırmızıydın zaten. Öyle hatırlıyorum. Umarım öyledir. Bu da son kalan renk olması lazım. Evet, doğruymuş. Bu ne? Yine key card. Kim geliyor? Selam kuş. Ama bu sefer canlanmışsın. Ben öyle takip etmesen olmuyor muydu? Ben şimdi böyle mi kaçacağım? Umarım drone tekte çarparsın çünkü bu bana doğru geliyor. Koşamıyorum. Nereye gideceğim ben? Nereye gideceğim, ne yapacağım? Herhalde şuna basacağım. Hızlı hızlı. Bay bay. Şimdi ne yapacağım? Herhalde şuna ihtiyacım kalmadı artık.
Geri dönelim. Geride ne yapacağız? Burayla işimiz bitti herhalde. Ben o kadar ağır mıyım? Neyse. Burayı açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Burayı mı açacağız? Evet, burayı açacakmışız. Burada da iki sandalye bir bilgisayar var. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Sen ciddi ol.
Are you serious right now, bro?
Neyse basalım. Drone mu gerekiyor? Bakayım. Evet, gerekiyormuş. Drone neredeydi? Şuradaydı. Oradan şöyle gel. Buradan da şöyle gel. Çok geldim bu sefer de. Sen birazcık aşağı gel. Ben de önüne doğru gideyim o zamana kadar. Nasıl gelsen? Şöyle gel ya. Umarım kapıya çarpmazsın. Çarpacak herhalde. Harika. Geri zekalı değilsen şu ağaca çarpmazsın buraya gelirken. Evet, ben çarptırdım. Neyse. Oradan da şuraya gel. Oradan da şuraya gel. Nereye gel? Tam buraya gel. Umarım şöyle gelmezsin kapıya çarparak. Şu düğmeye basalım. Ne olacak? Buna mı basacağım? Ne oluyor? Beni niye almıyor bu?
Drone orada kaldı. Eşyaların uçtuğunu da şimdi gördüm de bu ne? Vay. İçerisi aydınlandı biraz. Boruymuş. Siz de gelin. Onlar da geliyor da birisi drone'un üzerinde kaldı. Drone kutumu çaldı. Sen de aşağı düş. Ne oluyor? Bak eşyam var. Gelirsen onu senin üzerine atarım direkt. Ne oluyor? İstemiyorum da. Ne oluyor? Merhaba. Onunla beraber biz de aşağı düştük. Mükemmel. Hareket ettirebiliyorum kendimi, ettiremiyorum. Her yer simsiyah.